Sen kim oluyorsun da öpüyorsun lan benim sevgilimi?
Ayva ayva.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Bırakın intihar edeceğim ben.
Hüsnü Ağa olmuştur Hüsnü Ağa.
Okey, dördüncü arar gibi kadın mı alırsın be? Çekil oradan hadi.
Sinan kötürüm bu kadar.
Akasya Durağı yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun. Bir tane kulaklık takacağız, talimatlar vereceğiz ve karşı tarafa da çaktırmayacaksın. Param yok, pulum yok.
Param yok, pulum yok. Seni çöpe atacağım, poşete yazık ama. Lan beni buradan kaldırırsanız keserim kendime.
Delirmeleri çok normal. Çünkü şans onlara güldü.
Kaçak, yarın keskin bıçak. Hemen başlayalım.
Kendimden kaçak, yarın keskin bıçak.
Şanslı Masa, Salı akşamı Kanal D'de.
Babanla ilgili bazı şeyler var.
Bu bir kaza mıydı? Yoksa önceden planlanmış bir şey miydi?
Neler oluyor? Belki öyle belki böyle. Kim bilecek?
Mesude'ye evlenme teklif etti.
Ne yapacağım ben anne?
Sen Mesude'yi sevmiyorsun.
Ahmet'in nerede olduğunu biliyorum.
Sevmediğin biriyle evlenme.
Sen evlendin ama.
Babam niye böyle bir şey yapsın anneme?
Açığa kavuşmayan bir şeyler var.
Nişan ne zaman?
Yarın.
Ya Hacı dayı, emin misiniz oğlum? Memlekette başka fotoğrafçı mı yok? Bu adam bildiğin yaşlı ya.
Şşt. Evet baba ya. Rüya gibi takım oluştur. Ondan sonra fotoğrafçı da patla.
Benim sağ profilim daha iyi, ben böyle duracağım.
Amca, sığdırabildin mi bizi? Aynı kadrajdayız değil mi?
Hiç merak etme, sığdırıyorum. Hepiniz geliyorsunuz.
Hiç inandırıcı değil ama. Üsttekine basacaksın amca.
Üsküdar'a giderken Perşembe akşamı Kanal D'de.